Afet gerçeğiyle yaşayabilmenin çok net bir kuralı vardır. Afet öncesinde riskleri belirlemek, risk azaltma çalışmalarını yapmak ve afetlere hazır olmak. İşte bu kapsamda afetlerle mücadelede teknolojik yatırımı, kapasiteyi ve maddi imkanları arttırmakla birlikte afetler konusunda yeni bir anlayışı ortaya koymaya ve ülke olarak afetlere karşı topyekün bir refleks oluşturmaya çalışıyoruz. Malumunuz her yıl hem bakanlığımıza ait genel bir tema hem de birimler ve hedeflerimiz bazında temalar belirliyoruz. Örneğin afet yönetiminde geçen yılın teması afetlere hazırlık yılıydı. 2021 yılında afet eğitim yılı olarak belirledik. Bununla birlikte ve bugünkü toplantımızın konusu olan Türkiye Afet Risk Azaltma Planı TARAP çerçevesindeki il afet risk azaltma planlarımızı da oluşturmaya ve uygulamaya devam ediyoruz. İl bazında yapmaya başladığımız bu planlar, illerimizin afetselliğini ve afetlerin olası etkilerini ortaya koymaktadır. Bu planın ilkini Kahramanmaraş'ta bitirdik. Hakikaten Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden Ayşe hocamız mıydı? Mehtap Hanım. Mehtap Hanım çok başarılı bir yönetim ortaya koydu. Valimizle, belediye başkanımızla, oradaki sivil toplum örgütleriyle ve tüm kurum ve kuruluşlarla, oradaki üniversitemizde, oradaki üniversitelerimize de bence çok iyi bir katma değer katıldı ve iş onların emanetine ve ildeki valiliğimizin ve yerel yöneticilerimizin emanetine bırakıldı. Ve biz de oradan bir tecrübe elde ettik. Elde ettiğimiz tecrübe şu: bir, bu meseleyi özellikle bilim dünyamızla beraber götürmek durumundayız. İki, topyekün bu meseleyi taşımak, tartışmak, değerlendirmek ve özellikle il risk afet planları yapılıp biten planlar değil, canlı planlardır. Devam etmesi gereken planlardır. Sürekli yenilenmesi gereken, sürekli izlenmesi, değerlendirilmesi, yeni tedbirlerin oluşturulması gereken planlardır. Bizim için önemli bir ilk örnekti, benim için de büyük bir heyecandı ve ülkemizin bilim dünyasının, afet bilincimizin ve yine aynı zamanda tüm STK'ların, yerel yönetimlerin bir araya geldiği ve iyi bir sonuç oluşturduğu plandı. Ve bizim için önemli bir örnekti, önemli bir adım ve önemli bir başlangıçtı. Sonrasında Sivas, Adana, Afyonkarahisar, Samsun, Tekirdağ, Rize ile birlikte toplam 7 ilimizde il afet risk azaltma planlarımızı planladığımız şekilde 2020 yılının sonunda tamamladık. 2021 sonu hedefimiz ise geriye kalan 74 ilimizdeki planları tamamlamaktır.
Sonraki süreçlerde de tamamlanan planlardaki eylemlerin hayata geçirilmesinin, illerimizdeki afet risklerinin azaltılmasında, afet zararlarının en aza indirilmesinde çok büyük rol oynayacağına inanıyoruz. Sadece burada illerimizde yalnız bırakmıyoruz. Şimdi AFAD Başkanlığımızda yine AFAD Başkanlığımız yetkililerinin, aynı zamanda Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndaki yetkililerimizin, yine sivil toplum kuruluşlarının içerisinde bulunduğu ama en önemlisi yine üniversitelerdeki hocalarımızın içerisinde bulunduğu sadece bu konuyu izleyecek, takip edecek, değerlendirecek 7 kişilik bir kurul da oluşturuyoruz. Ve bu 7 kişilik kurul hem izleme, hem değerlendirme, hem takip, hem de bir takım meseleler varsa onları karşılıklı tartışmak üzere oluşturulmuş bir kurul olarak devam edecek. Tabii bu planları yazıp kenara koymuyoruz. Bunlar dinamik süreçlerdir ve hakikaten işleyen süreçlerdir. Bu planların ve eylemlerin uygulanması, izleme ve değerlendirmesi de hem biraz önce söylediğim bu kurul aynı zamanda valilerimizin de eliyle devam edecektir. İzleme değerlendirme sürecinde eylemlerden sorumlu her kurum kendi eylemleriyle ilgili 6 ayda bir izleme süreci ve yılda bir defa olmak üzere de değerlendirme raporu hazırlayacak. Bu süreci kolaylaştırabilmek üzere bir de yazılım hazırlandı ve ilgili kurumlara tanımlanacak şifre ile giriş yaparak sorumlu oldukları eylemlerle ilgili yapılan çalışmaları düzenli aralıklarla bildirecekler. Bugünkü toplantımızda da İzmir İl Afet Risk Azaltma Planı çalışmalarının başlaması vesilesiyledir. Bunu bir hazırlık toplantısı olarak tertip ederek hem kamuoyuna böyle bir sorumluluğumuzu anlatmak, hem neye başladığımızı ifade edebilmek ve bunu ortaya koyabilmek içindir. Bunu niçin toplumla çok paylaşıyoruz onu da ifade edeyim. Çünkü milletimizin de bu konuda ortaya koyacağı destekler, bu konuda bizle beraber hareket etmesi, bu konuyla karşı karşıya kaldığımız riskleri de azaltacaktır. İşin doğrusu budur. Demin 1 dakika 23 saniyelik bir videoyu hep beraber takip ettik ve izledik. Aslında mesele olduktan sonra bir videodur ama orada milletimize büyük sorumluluk düşmektedir. Çünkü orada bir şey söylüyor, sakin olun. Sonra diyor ki gazınız varsa kapatın. Sebep? Çünkü bizler biliyoruz ki depremlerden sonra en büyük riskler deprem yangınlarıdır. Deprem yangınlarının oluşmaması için ilk önce deprem yangınlarını oluşturacak unsurları engellemek gerekir. Ve ardından gidilmesi gereken yer elbette ki inmek ve hemen toplanma alanına gitmektir.